Merhabalar arkadaşlar. Teos Antik Kenti'nin bahçesinde dünyanın en eski zeytin ağaçları bulunuyor. Bunları size hızlıca göstermek istedim. Gövde çapları en az 4 veya 5 metre arkadaşlar. Devasal büyüklükte. Ve eski Roma yolu bu yol. Amfitiyatroya giden. Onun sağlı sollu o dönemde Romalılarca dikilmiş çok eski zeytin ağaçları arkadaşlar. Tabi yer yer onlardan daha gençlerine denk gelsek de bu da tiyatroya giden eski Roma yolu. Şöyle meclis binasına, Roma ve Augustus Tapınağı'na ve Agora'ya giden, ileride de kalıntılardan da göreceğiniz üzere hemen solumda da çok en az 4-5 metre gövdesi olan devasal bir zeytin ağacı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu eski yoldan ilerleyerek yüzlerce binlerce yıllık zeytin ağaçlarının kenarından ileride inanılmaz büyüklükte zeytin ağaçları var arkadaşlar. Gövdeleri inanılmaz büyüklükte. Ve burada mandalina ağaçları arkadaşlar. Hemen arkamda kaldı. Az önce çektim onları. Muhteşem bir görüntü arz ediyor. Gözünüzün aldığını alabildiği eski zeytin ağaçları. Bu tarafta da Dionysos Tapınağı, Sarnıç var. Tarihi Romalılardan kalma. Şimdi birazdan size orasını göstereceğim. Evet arkadaşlar, koruma altına alınmış devasal bir zeytin ağacı daha. Onun yanından geçerek görüyorsunuz gövdesinin ne kadar kalın olduğunu.
Sağımda yıkılmış devasal Roma sütunları var arkadaşlar. Teos Antik kentinin bölümlerine ait. Büyük bir kısmı kazı çalışmalarında ayağa kaldırılmış. Daha iyi görebilmeniz için size yakından göstereceğim. Buradan müthiş bir uygarlık geçmiş arkadaşlar. O mermerlerdeki, sütunlardaki yazıları ve işçiliği görünce bunu çok daha iyi anlıyorsunuz. Evet. Tarihi tapınak binası. Ve yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Müthiş bir manzara. Harika bir görüntü.